Herkese merhabalar. Sıralı maçtayım. Bizim yine çocukla beraber iki girdik. Diğer iki kişi de Hilmi ile Çağlayan geldi. Çağlayan. Şuradan hemen devam edelim. 3 mid yapıyorlar. Abi şu Nana piki falan nefret oldu ya. Harbi diyorum gıcık oldum. Acayip tilt pikler. Nana'dır, Silvana'dır. Ey! Harbi diyorum kus yani. Kanka gelmek isterdim ama sanki canım pek de uygun değil oraya. Çaldılar mı? Çalamadılar. Buraya dönmedi. Fiskesini aldı. Xborg'un. Beni kesti galiba. Kesemedim. Gelme boşa, ölmem ki. Nereye kadar kovalayacağım? Helal olsun. Maç güzel olacak büyük ihtimal, bakalım. Şimdi top lane'deler. Kagura falan. Daha onlar buff atmamışlar. Blue'su şeyde kalmış. Grok'ta kalmış. Hı, o da güzel. Of, adamsın ya. Şunu atayım. Çok iyi. O büyük Allah'tan gitmedi. Yengeci almıştır büyük ihtimal. Yengeci şu an bakmayacağım. Ağlıyor lan yengeci, daha yeni ağlıyor. Almış. Yeni meni almıyor. Sal beni keke. Yallah. Önce farmı alayım. Ondan sonra red buff'ıma dönerim. Farmı keserim. Hop. Güzel. Farm dediğim şey pardon, şu ormanı falan keseriz. Veledi keseriz. Olmadı bizimkiler basarsa karşıya karşıya gideriz. Oynarız. Şurayı hemen alalım. Xborg hatalıydı. Çünkü fiskesi yoktu. Yani ultim de gelmişti. En azından ultiyi basıp susturla beraber dikenleri kaçırmazsam kalkanını açtırırdım. Kalkan açıldıktan sonra da uğraşır uğraşır en son taş taşları basar. Bir daha rahatlıkla kaçırmadan keserdim abi. O yüzden birazcık fazla ve gereksiz zorladı. Cezasını da çekti. Botun bir tur daha eteyim. Güzel, Nana taptan kill aldı. Bro gelemem ki oraya. Çok kalabalık değiller mi?
İşte böyle kaçırırsanız ölürsünüz arkadaşlar.
Slain. Enemy has been slain. Request backup. An ally has been slain.
Şunu alayım. Geliyorlar.
An ally has slain the turtle.
Grok hala 4 değil. Şu veledi alabilir miyiz ya? Korkuyorum ama. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Çık abi. Şunun küçüğünü de alacağım. Teşekkürler.
Request backup.
Beni tapa mı gönderiyorsunuz kanka? Orada beni yerler lan. Oğlum bunlar beni burada ham yapar da neyse. Zaten lane'de kalmayacağız. Çıkarız. Alalım hemen şurayı. Karşının red'i çıkacak. Bak basabilir miyiz orayı? Güzel ya, maç kolay değil. En azından taktik maktik yürütüyorsun. Oynuyorsun.
Ally has been slain.
Onu atmak zorundaydım.
Enemy has been slain.
Onu atmazsam sıkıntıdaydık. Güzel. Şimdi base'imizi atalım. Bir görüş alsam burayı bir tur daha yeter, sonra red buff'ıma giderim de. Var mı görüş? Görüş var mı? Görüş istiyorum. Kanka aha tamam. İt burayı. Ne oluyor lan? Haritada bir şeyler geziyor. Kiminin mermisi geziyor. Alt, bak bak bak. Allah Allah. Farmda hala öndeyim. Geri falan düşmedim. Bir tane ayakkabı sıkıştıralım artık araya. Yükümüz de 8 olmuş. Ona doğru çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Geç kaldım ama lane'de çok fazla duramadığım için sürekli aşağı yukarı yukarı bir yerlere gittik geldik. Ormanla uğraşacak vaktim olmadı. O yüzden böyle oldu. Sorun değil. Şu mid kuleyi açmamız yok mu be? Yok. Geliyorum. Nesi var onun? Saflaştırı var.
Turtle resurrecting soon. Our turret has been destroyed.
Öldü o.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Güzel. Kaplumbağa var. Şuraya yetim geleyim kaplumbağaya.
Your team destroyed a turret.
Yengeç var. Kaplumbağa var. Altında geri düşmemem lazım. <laughs> Ya yine aynı 3 mid metası geri mi döndü oğlum? <laughs> Sevmiyorum ben o metayı. Sürekli midde 3 kişi, tapta 3 kişi geziyorlar böyle.
Uy!
Double kill. Your team destroyed a turret.
Uy! Bitti maç. <laughs> Maç bitti, tamam, geçmiş olsun. O öldü.
Enemy has been slain.
Var mı daha kill? Çıkmaz gibi oradan bize bir kill daha. Çok fazla vurdum. Beklemiyordum o kadar vuracağımı. Tamam ya. GG. Önce mid farmı. Şöyle alalım.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Taptan devam ediyor. Oğlum oyun başından beri sülük gibi beraber dolaşıyorlar.
An enemy has been slain.
Teşekkürler. Yamulttum da.
Ally has been slain.
Bak bak bir de reis fiske miske atıyor. Hop. Teşekkürler Türkiye. Bro red buff'ları var. Git onu al. Almıyor mu? Tamam ben alırım. Ne yapıyorsun sen ya?
Killing spree.
Öldü güzel. Parlayan asası mı varmış? Aynen. Çünkü son vuruşu vuramamıştı büyük ihtimal. Parlayan asaya düştü. İtemi şunu yine bekleme süresi yapalım abi.
Your team destroyed a turret.
Bekleme süresini şu an daha kullanışlı buluyorum. Çünkü fightlamanız için, savaşa girmeniz veya birini kesmeniz için ultiye mahkumsunuz.
An ally has slain the turtle.
Veya taş açtıra. Gel al gel. İkisinden birine mahkumsunuz. Ve taşlaştırıcının bir şey yok maalesef çözümü ama ultinin bekleme süresiyle beraber halledebiliyorsunuz. Boş durmaya gerek yok. Şu an orada fight döner mi? Döner. Bir vuruşa. Kulenin.
Mega kill.
Güzel.
Monster kill. Double kill.
3 geldi. O da onu kesti.
Triple kill.
5.
An enemy has been slain.
Nice, bitti.
Your team destroyed a turret.
Biter mi maç? Bitti abi. Vaktinizi çalmayayım. Hemen ikinci maça geçelim. Aldım onu kanka. Birazcık geç açtım. Hemen şöyle şuradan devam edelim. Bir fight falan da döndü. De pek bir şey çıkmadı. Şu oyun başında kendi başına öldü. İki buff yapacağım. İki buff'ı alıp taşıyacağız hoca. Ayakkabı yapalım. Kanka alay aşağıda.
An ally has been slain. Launch attack.
Vur buna vur.
You have slain an enemy.
Tamam kanka. Şu iki. Fiskesi vardır bunun büyük ihtimal. Dönme boş yere.
Kill.
Dönme boş yere.
Elim hazırdı ama gelmez herhalde buraya doğru ya. Kesemeyiz kanka gibi. Hı. Oy çıktı. Tamam güzel. Öldü mü? Öldü bizimki.
Ally has been slain.
Bro o bize de oynar, haberin olsun. Güzel. Grok. Oho kanka ikiniz de öldünüz. Görüyorum orayı. Güzel. Alırız bunu da. O da öldü. Beni çekme. Kanka giremem oraya.
Initiate retreat.
Gireriz şu an. Taşlaştırım var. Bay bay. Boom. 7'de 7 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Mid lane'e gidiyorsunuz. Alıyorsunuz iki tane buff'ı. Layla ile bile taşırsınız. <laughs> Tabi dikkatli bir şekilde midinizi oynamanız gerekiyor. Orası ayrı muhabbet. Hemen şurayı itelim. Şurayı itelim ne ya? Buff alıyoruz burada. Ezbere konuşma lavuk.
An ally has been slain. Legendary.
Oy. 2'ye aldım mı? 10 da aldım. 9'a 9 gidiyorum ya. Devam edecekti bana. Base atmamış mıyız? Şu an gitmem lazım base'e. Red buff var. Red buff'ı da alayım. Ya iki buff oynarken, gerçi bu iki buff'la beraber oynadığım ikinci ya da üçüncü maç bir kere Claude denemiştim. Cidden adamı yoruyor yani. Şimdi tek buff almaya alıştığım için ikinci buff almak aklıma gelmiyor. Tek buff aldıktan sonra salıyorum buff'ları abi haritada. Buff'larla daha uğraşasım gelmiyor. Aklıma da gelmiyor daha doğrusu. Kill'leri ben almaya devam edebilir miyim? Teşekkürler. Bir de bana bir kaplumbağa alırsanız var ya. Dadından yenmez dadından. Bekliyorum. Bir saniye. Girebilir miyiz? Girdik de benim buradan hasar almamam lazım. Ayakta kalabilmem için. Yoksa bunu çaldırırım. Bana vuruyor. Gudik. Ulan Gudik senden kurtuluş yok mu? Dur. Vurma onu. Hadi be. Beni keser şu an dönse. Ama sustur yersen ölürsün. Oğlum 12 kill aldım lan. <laughs> Ağlıyor bizimki.
<laughs> Ne kadar altınım var? 5 dakikada 6K kasmışım. Güzel.
Legendary.
Devam edelim. Bu karşının red buff'ı var. Hepsini alıyorsunuz hoca. Teşekkürler. Başka? Mid kule de gitti. Var mı gelen?
Your team destroyed
Geliyor. Geliyor idi. Ama giremem oraya. Kanka biraz tehlikeli o hamleler yapmıyor musun sence de? Hayatım. Boom! Hadi bakayım.
double kill.
Gel buraya. Aga be. Keser miyim onu?
Triple kill.
Bende mi kaldı? 4. Aga be. Saldı.
Enemy.
Aha. Ulan böyle de intikam almazsın be kanka. <laughs> Ayıptır be. Bir tane killini çaldık diye. Ama güzeldi. Hak ettim yani bunu. Bu hareketi hak ettiğimi düşünüyorum.
You destroyed a turret.
Çık. Şuradan buff'ları toparlamaya devam edelim. Bitmen savaş bitmedi hala. Şu blue buff. Dikkat. Çaldırma gibi bir düşüncem yok.
Turtle resurrecting soon.
Gideyim kendi redimi de alayım. Ya şimdi mesela karşının buff'larını aldıktan sonra kendi buff'ınızı başka bir takım arkadaşınıza salmanız daha mantıklı. Ama ve lakin çok öndeyseniz, önde değilseniz bir dahaki buff'ı alacağınızın garantisi var mı? Yok. Bir dahaki buff'ı alamazsınız. Kendi buff'ınız da bekleme süresinde olur. Öyle buff'sız buff'sız gariban gariban dolaşırsınız. Bu da bir küçük bilgilendirme olsun.
Legendary.
<laughs> Kardeş. Hop. Öl kardeş. Öl bakayım kardeş. 20 kilo oldu. 7 dakikada da ilk defa 20 kilo alıyorum ha.
Turret.
Beni öldüren de yoktur dilim. Bay bay. Çek bakayım. 21. Var mı 25 kilimiz? Ya suikastçılar oyun başı öne geçti mi durdurulamıyor ya. Harbi. Hele Helcurt'sa. Hele bu Helcurt benim elimdeyse. Abo. Uhu, yok oldu.
Launch attack.
Vur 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 vur. Minyon gidecek, minyon gidecek, minyon gidecek. Geldi minyonlar. Güzel.
Your team destroyed a
Bir kritik itemine daha ihtiyacım var. Hasarımın tamamlanabilmesi için. Çekti abi.
Legendary.
Hoca. Hoca. Teşekkürler.
Kanka var mı? Yok mu farmda? Bitti maç. Evet. Üçüncü maça geçelim. Evet, bir el daha Helcurt ekleyelim dedim. Mid'de oynamayı bayağı sevdim abi. İki buff'la beraber. Hemen şuradan buff'ımızın birini alalım. Aslında önce Veled'i kesebilirdik ama sağlık olsun. Veled duruyor mu? Duruyor. Yine saflaştırıları var. Dikkat etmem lazım. De Kufra Tigreal ikisinden birine büyük ihtimal aldırtmış oluruz saflaştırılarını. Güzel. Ya. Bir saniye daha bekleyemedim mi fiske basmak için? Al hemen şurayı. Yapma be oğlum. Gözüm yukarıdaydı, görmedim. Teşekkür ederim. Vur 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 vur. Vur adamsın. Allah razı olsun. Sen de midi mi itiyorsun bro? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. 4 olamadım. Niye yaptın o hareketi cidden sen şimdi ya? Bro görüyorum senin de yüküm yok ki hiç. Yük yok yük. Atlasak ne olacak? Neyle keseceğiz onları? Diken yok. Fail taşlaştır kötü oldu. De sorun değil.
Launch attack!
Vur şimdi. Hadi hadi kaç.
First blood.
Sağ ol sağ ol. Vur vur vur. Adamsın vur. O adam kaçacak zaten. Şey basacak. Saflaştırı basacak. Aegis basacak. Bir de ışınlanma basacak. Üçünü bir anda basacak. Yok olacak. Güzel hasar. Keser mi onu? Sanki sattı gibi.
An ally has been slain. Request backup.
Bak red buff almayı yine unuttum ben ya. Tıt tıt. Dayıcım bu nasıl tır sürmek ya? Görüyorum kanka seni, geleceğim oraya.
Turtle resurrecting soon.
Grow'un fiskesi büyük ihtimal dönmüştür. <clears throat> Kiminin de saflaştırı dönmüştür. O yüzden dikkat, dikkat, dikkat. De 4 double değil. Ama 3 kişiler. 4 kişiler hatta, üstte değiller. Blue buff duruyor. Ne yapıyorsun oğlum? Bu nasıl bir tigre? Öyle bir oyun mantığı yok ya.
Ally has been slain.
Yok aga, harbi yok.
You have slain an enemy. A turret.
Kill almak şu an paha biçilmez seviyede. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Bizim Leomord taptan itiyor lane'i. Şu an bunu almam lazım. Ultim yok, şeyim yok, taşlaştırım yok. Mid'de 4 kişiye kafa atma gibi bir şeyim yok. Gir kaplumbağaya. Kaplumbağa var bro.
Bunu çalma girişimine girecekler mi?
Has slain the turtle.
Sonra kim verecek hasarı peki?
Your team destroyed a turret.
Laf olsun torbalı olsun diye yapmayın şu hareketleri arkadaşlar ya. Gitmeme gerek yok, öldü zaten.
Enemy has been slain.
Ultim geliyor. Arkadan kimi mi geliyor? Kimi geliyor sanki oradan bir. Maronoid'in eli ultide ama. Vur lan bir tane daha. Vur! Ağzına bağırdım. Alamadı. Neyse alırız onu, sıkıntı yok onda. Şöyle bir vuralım. Seri keselim. Gıdıklayan kimi yapmışlar? Atacak mı ultiyi? Taş taşlarım olsa seni keserim.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Teşekkür. Allah Allah, bizde kalmadı.
Launch attack. An ally has been slain. Killing spree.
Beşi de öldü. Mis.
Ally has been slain.
Hemen karşı redini alalım.
Your team destroyed a turret.
Bizim redi çuğ alabilir. Takım arkadaşlarına ufak bir iyilik olsun. Oyun başında fail taşlaştır attığım için özür diliyorum takım arkadaşlarım. Hemen şurayı keselim. Bu arada çok eleştirdiğim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Osman.krdmr. <laughs> Neyse. Ben de artık sürekli paylaşım yapacağım. Devam. Veletler bağırıyor. Çocuklara velet deme gibi bir hastalığım var. Kurtulamıyorum bu hastalıktan.
Initiate retreat.
Çok hoş değil mi velet? Veled.
Turtle resurrecting soon.
Nerede siz la? Kimi orada? Şuraya biri gelir mi?
Initiate retreat.
Sanki biraz da boş bekleyecekmişim gibime geliyor. Kimse açılmaz her kurtun olduğu maçta buraya.
Ally has slain the turtle.
Karşıda büyük ihtimal üçlü pira var. Minimumda mistik 400-500 belki 600-700 puan var.
Enemy has been slain.
Bir ulti açalım. Ne olur ne olmaz. Asit masit alırız belki. Nasipleniriz. Ama illa basayım yani o saflaştırı kanka.
Enemy has been slain.
Niye sağa sola oynuyorsun? Ayıp değil mi yaptın senin? Geliyorum. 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 Asist alsam bile kafi. Asist alsam bile kafi. Ya hak. Boom. Bye bye. Bye bye. Şu an ağlıyor bak. Ağlıyor şu an. <laughs> Pentamı çalarken iyiydi birader. Pentamı çalarken iyiydi.
Bir daha evet verirse evet'e basacağım.
Your team destroyed a turret.
Oğlum. Basayım mı evet'e? <laughs> Aynı anda ikimiz de basıyormuşuz. Aman diyeyim, yok gerek yok. Biri evet basarsa ben de basarım. Bas. Basmadı. Red buff'um yok. Ah be Matres. Ayıp lan oğlum. Çalamadım ama. Dikenleri tam oturtturamadım. Ondan gitti galiba. Hemen gidelim şuraya. İtebilir miyiz diyeceğim de. Vur. Yalancısın inanamam. Ne oldu o duvara attın ya şimdi? Başın göğerdi mi bro? Al burayı. 15 yüküm var. Şu bitmeyen savaşta bitsin. Yapıştıracağı yok. Aslında kaplumbağa buff'ı var. Kaplumbağa buff'ına gideyim buff alayım ya. Orada bekliyorum da bro. Hiç oraya geleceklerini sanmıyorum be. Gel. 2, 4. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4, 4. Çalamadılar. Çalacaklardı da. Geliyorum o fight'a. Şu bitmez savaşın hala bitmesini bekliyorum. Bit artık.
Launch attack! Launch attack! Mega kill!
Abo atlayamadım bile. Boom.
Mega kill! Double kill!
Boom. 5 bitti. Tigreal'lar oynayamıyor oynayamıyor. Sonra bir hareket yapıyor. Maçları bitirtiyorlar. Geçen gün de aynı böyle bir Tigreal gelmişti. Hatırlıyor musunuz? Hangi maçta? Yine o da Helcurt'tu galiba. Bilmiyorum ama oynadı oynadı bir şey yapamadı. Ondan sonra en son şurada bir topladı, oyunu bitirtti çocuk. Evet. Silinen, daha doğrusu gizlediğim videonun yerine telafi videosu olarak Helcurt çektim bugün. Teşekkürler izlediğiniz, vakit ayırdığınız için. Videoya da beğeni atarsanız sevinirim ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.